Excel eğitim videolarına hoş geldiniz. Bu videomda Excel'de prim hesaplama nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Örnek olarak 15.000 TL'lik bir prim tutarım var ve ben bu tutarı satış temsilcilerine yapmış oldukları satış performansına göre dağıtmak istiyorum. Peki ben her bir satış temsilcisinin satış performansını nasıl bulacağım? İlk olarak toplam aylık satış tutarı bulacağım. Tablomun altına geldim ve eşittir diyorum. Topla formülünü yazıyorum ve tüm aylık satışları topluyorum. Parantezimi kapatıp Enter'a basıyorum. Toplam aylık satış 401.300 TL. Peki bu satış temsilcileri bu toplam tutarda ne kadar satış yapmış? Onun oranını bulacağım. Hücreme geldim. Eşittir diyorum. İlk hücrem yani D6 hücreme tıklıyorum. Bölü diyorum. Toplam satış tutarını seçiyorum. Daha sonra toplam satış tutarını F4 diyerek sabitliyorum ve Enter'a basıyorum. Daha sonra aşağıya doğru çekiyorum formülü. Daha sonra da sağ yukarıdaki yüzdelik stiline basıyorum ve her bir satış temsilcisinin yapmış oldukları satış performansını bulmuş oluyorum. Yani burada Kenan Aydın %13'lük bir satış performansına sahip. Daha sonra ben bu satış performansına göre toplam primi dağıtacağım. İlgili hücreme geldim ve eşittir diyorum. Daha sonra satış performansı yani yüzdelik olarak bulmuş olduğum değeri çarpı 15.000 TL. Bu 15.000 TL yani E2 hücresini sabitliyorum. F4'e basıyorum, Enter'a basıyorum. Bakın Kenan Aydın satış performansına göre 15.000 liradan 1884 liralık bir pay alıyor. Daha sonra formülü aşağıya doğru çektiğim zaman diğer satış temsilcilerinin de toplam primden almış oldukları tutarı görüyorsunuz.